Selam Family kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir evimi göstereceğim. Hadi o zaman videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce kanalıma like atıp abone olursanız çok sevinirim. O zaman videomuza geçelim. Böyle size girişi göstereyim. Burada bakın trambolin var ve çiçek var. Böyle çok güzel. Burada ise kilit var. Aç kapa kilidi yani. Burada ise büyük bir halı ve do- dolap var. Dolabın içerisinde hiçbir şey yok. Kapatalım böyle. Kapatalım. Şimdi burada benim her zamanki gibi montum ve yukarıda böyle bir çiçek var. Şimdi asansör tarafından geçsek olursak onun ne olduğunu size e, söylemek istemiyorum. İşte e, şey anladınız siz. Burada ise uçan koltuk ve böyle bir çilekli vazo var. İçerisinde çiçek var. Ee, şimdi diğer tarafa geçelim. Bu tarafta ise her zaman gibi bizi palmiye karşılıyor ve böyle bir e, televizyonumuz var. Şimdi köpeğimin yattığı ve yemek yediği böyle bir şey var. Burada ise her zaman gibi büyük koltuk ve telefonum, halım e, falan var. Burada ise büyük bir dolap var. İçerisinde her şey var. İsteyen gelip buradan bir şey alabilir. Giysi odasına geçe, geçmek olarsa giysi odamızda böyle dolaplar var ama maalesef ki içerisinde daha hiçbir şey doldurmadım ve kıyafetlerim var. Böyle uyku tulumları var ve böyle bir bavul var. Şimdi makyaj dolabını göstermek istiyorum. Böyle bir makyaj eşyalarım, bakım eşyalarım falan var. Yukarıda ise led ışık var. Bakın şöyle. Şimdi bilgisayar odasına geçelim. Burada size editlediğim bilgisayarım var. Yani edit yaptığım bilgisayarım var ve burada mikrofon ve mouse var. Burada ise acıkmayayım diye şöyle yemekler getirdim. Şöyle. Şimdi üst kata geçelim. Evet arkadaşlar, üst kata geldik. Beni böyle bir çiçek karşılıyor ve burada jacuzzi'm var. Jacuzzi'mde ise böyle e, bakım eşyaları, bornozlar, çocuk bornozu falan var. Ve yine her zamanki bitkiler, ışıklar falan. Burada ise benim su üstünde duran bir şey var ve burada şemsiye ve, ve şezlong var. Mutfak kısmına geçelim. Mutfakta ise yine her zaman gibi böyle içecekler ve tost makinesi var. Böyle dolaplar, oturduğum yerler ve iki tane halı var. Neyse böyle dolapların içerisini size göstereyim. Bakın böyle dolapların bazılarının içi tabii ki de boş. Neyse böyle buzdolabının içerisinde her şey var ve burada ay ne oluyor be, su akıyor. Böyle bir meyveler ve büyük bir kaktüsüm var. Yemek yediğim odaya geçelim.
Yemek yediğim odadaysa, ay nefesim kesildi. Yemek yediğim odadaysa böyle köpeğimin böyle mamaları falan var. Yine her zamanki palmiye şekilli ışık var ve masa var. Ee, şöyle banyo kısmına geçmek olursak böyle büyük bir banyo var. Böyle bornozlar ve aynam falan var ve bakım eşyaları da var. Şöyle bakın diş macunum ve şampuanlar da falan var. Böyle duşakabinim var. Artık odama geçelim. Odama geçmek olursak dolaplar var. Bunun içerisine hiçbir şey koymadım. Şöyle bakın. Böyle çok güzel. Şöyle koleksiyonun olduğu yer. Buraya geçsek olursak böyle yine valizlerimin, çantamın olduğu yer. Ve böyle ışıkların da, ışığımın da olduğu yer. Böyle oyuncaklar, kitap vesaire var. Şöyle bunu da oraya koyayım. Neyse. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma like atıp abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz.